Küresel piyasalarda ABD Merkez Bankası'nın gelecek dönem politikalarına ilişkin belirsizliklerle yatırımcıların temkinli duruşunu koruduğu görülürken, çarşamba günü ABD'de açıklanacak enflasyon verilerinin piyasalarda oynaklığı artırması bekleniyor. ABD ekonomisinde aktivitenin güçlü kalmayı sürdürmesi, Fed'in gelecek dönem politikalarına ilişkin soru işaretlerini artırıyor. Ülkede cuma günü açıklanan verilere göre tüketici güveni, enflasyon beklentilerindeki keskin yükselişin etkisiyle 6 ayın en düşük seviyesine geriledi. Michigan Üniversitesi'nce ölçülen tüketici güven endeksi Mayıs'ta 67,4 ile piyasa beklentilerinin altında gerçekleşti. Buna karşın tüketicilerin kısa vadeli enflasyon beklentisi Mayıs'ta %3,2'den %3,5'e, uzun vadeli enflasyon beklentisi de %3'ten %3,1'e çıktı. Bununla birlikte Fed yetkililerinin açıklamaları da yakından takip edilirken Dallas Fed Başkanı Lori Logan, para politikasının enflasyonu %2 hedefine indirecek kadar sıkı olup olmadığını net olmadığını ve fiyat baskılarının hala çok güçlü olduğunu kaydetti. Fed Yönetim Kurulu üyesi Michelle Bowman da yılın ilk birkaç ayındaki kalıcı enflasyona işaret ederek Fed'in 2024'te faiz indirimi yapmasının uygun olmayacağını bildirdi. Chicago Fed Başkanı Austan Goolsbee ise para politikasının nispeten kısıtlayıcı olduğuna inandığını, bunun da borçlanma maliyetlerinin enflasyon üzerinde aşağı yönlü baskı oluşturduğu anlamına geldiğini vurguladı. Söz konusu açıklamalar Fed'in bu sene faiz indirimine gideceğine ilişkin fiyatlamaların sınırlı da olsa zayıflamasına neden olurken, bu hafta açıklanacak enflasyon verilerinden alınacak sinyallerin piyasaların yönü üzerinde etkili olması bekleniyor. Analistler enflasyon verileriyle birlikte Fed Başkanı Jerome Powell'ın yapacağı açıklamalarının da yatırımcıların odağında yer aldığını bildirdi. Para piyasalarındaki fiyatlamalarda bu sene %88 ihtimalle bankanın en az bir faiz indirimine gideceği tahmin edilirken, bu hamlenin %63 olasılıkla Eylül ayında yapılması bekleniyor. Cuma günkü fiyatlamalar Fed'in Eylül'de %70 ihtimalle faiz indirimine gideceğine işaret ediyordu. ABD'nin 10 yıllık tahvil faizi haftaya yatay seyirle %4,50, altının ons fiyatı ise %0,3 azalışla 2352 dolardan başladı. Brent petrolün varil fiyatı da şu sıralarda %0,3 azalışla 82,3 dolardan alıcı buluyor.
Cuma günü New York borsasında Nasdaq endeksi %0,03 azalırken Dow Jones endeksi %0,32 ve S&P 500 endeksi %0,16 yükseldi. ABD'de endeks vadeli kontratlar yeni haftaya ise sınırlı yükselişle başladı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'ın yılın ikinci enflasyon raporu sunumunda yaptığı açıklamaların ardından ülkenin 5 yıllık kredi risk primindeki iyileşme devam etti. Türkiye'nin kredi risk primi Şubat 2020'den bu yana ilk defa 273,75 baz puana geriledi.